Hepinize selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz yeni bölümle. Bu arada arkadaşlar bir daha video çekemeyeceğim bir sene demiştim. Ee, o tatil bitene kadar geçerli. Yani e, eğer okul baş okul başladığında video çekmemeye başlayacağım. Bilginiz olsun. Şimdi bugünkü konumuz arkadaşlar Moe'yi kasacağız. Moe yeni gelen karakter biliyorsunuz. Moe neredesin? Aa, kayboldu. Ha, burada Moe. Daha ben e, yüz kupa yüz elli kupa kastım da hiç şeyini yükseltmedim. Şimdi teke tek hesaplaşma oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, geldik ve ilk e, hedefimiz Angelo. Angelo'yu alırız. Kaçmazsa eğer. Of, canımı çok yaktı. Hayır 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 hayır. Yapma bunu ya. Oğlum Moe yakından çok güçlü. Piper gibi. O yüzden e, dıştan vuracağız. Bu arada Moe kör arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik. Yakından vurma. Lan. Evet, öldürdüm bir kişiyi. Şimdi sıradaki hedef Dynamike. Evet, Dynamike'ı da öldürdük. Çok güzel. İlerliyoruz. Moe'yi bir iki yüz iki yüz otuz kupa falan yaparız diye düşünüyorum bu videoda. Arkadaşlar bu arada yorumlar eğer açık olursa, kapatmazsa YouTube, sizin düşünceniz böyle on beş on beş on dört dakikalık videolar mı yoksa sekiz altı dakikalık videolar mı? Yani ben hep siz belki sıkılırsınız diye çok zamanlı yapmıyorum ama sekiz dakika falan yapıyorum. O yüzden sorayım bir dedim. Ya Draco'nun yürüyüşü değişmiş arkadaşlar galiba. Farkında mısınız bilmiyorum da. Evet, Draco'yu dedik. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci maçımız Lola. Lola Lola Lola. Lola Lola F B I open the door. Lola Lola Lola. Çok hasar veriyorsun Lola. Hmm. Şuradan vursak yine hasar verir. Hayır hayır. Şuraya zıplayabilirim ama zıplamayacağım. Mantıksız yani. Boş boşuna zıplamak. Evet. Ay, boş boşuna zıpladım. Valla yanlışlıkla oldu.
En azından yürümeyi bilmiyor da. Abi cidden mi ya? Sıkıştırdılar. Arkadaş böyle şey olur mu ya? Dört kişi bir yandan. Sıkıştırılır mı? Evet arkadaşlar, galiba dördüncü maçımıza başladık. Şimdi ilk hedefimiz Leon. Leon biraz kesmesi zor olacak. Leon güzel ya. Çok güzel karakter Leon. Ben çok severim Leon'u.
Seviyorum.
Of!
Hop. Dedem de gitse ona seslenince hop diyor.
Evet.
Göremem. Biz ona anı yaşam.
Allah cezanı. Hayır, ben yanlış yaptım ya. Yine yenildim. Öf.
Geliyor.
Evet arkadaşlar. Beşinci maçımız. Neredesin? Neredesin? Kim var acaba? Biz böyle mi gördük babamızda?
Anı.
Colette. Sana bir şey diyeceğim. Zaman Makinex diye bir kanal Colette'ye edit yapmış. Çok güzel olmuş. Ben bir Edgar Main Pro'su olarak güzel buluyorum. Edgar Pro'su yani işte main'e bakmayın. Çok güzel buluyorum editlerini.
Dedim.
Aa, ağzımda da kızı şişirip şişirip. Arkadaşlar içinden geçiyor mermisi ya. Neden içinden geçiyor gibi gösteriyor? Aa, Spike. Spike nerede? Spike iki saattir seni arıyoruz. Arkadaşlar Spike'ı kaybettik. Bulamıyoruz. Bulanlar lütfen yorumlara yazsın. Abi inadım bana mı ya? Gerçekten inadım bana mı? Neyse sen biraz yani saf dirikmişsin. Gel lan gel. Bay bay. Evet arkadaşlar. Altıncı maçımız. beş dakikada altı maç. İyidir ya. Bak şuralarda bir adam oldu diye korkuyorum. Frank vardı galiba. Ha, eşmiş. Eş. Look at Ash. Arkadaşlar okullar açılmasın diyenler like'a, açılsın diyenler yoruma. Abi gerçekten mi ya?
Abi çok korkutucu. Yapma bunu. Vallahi öldürürüm ha. Yürü git. Ne oldu lan Nikolay, sana koymak ne kolay. O da beni öldürüyormuş. Ay ne gülerdim ha. Beni öldürseydi. Lan beş tane savaşçı var. Nerede o beş savaşçı? Abi Allah senin belanı vermesin ya. Nereye gidiyorsun? Ya zaten alan daraldı. Abi. Abi yapma bunu ya. Vallahi yapma bunu. Abi yapma bunu. mister P mi kaldı? Bir de. He, eş. Vallahi canım çok... Ee, ne oldu? Evet. Yedinci maçımız. Şimdi Lu. Seni Lu'lasam mı yoksa Lu'lasam mı? Seni öldürsem mi öldürsem mi? Hangisi, A mı B mi? Seni öldürsem mi yoksa öldürsem mi? A mı B mi? Arkadaşlar Metehan'ı kaybettik. Bulanlar lütfen yorumlara yazsın falan filan diyorlar ya. Biz böyle mi gördük babamızdan mister P'nin ağzını ederim ha. Lan mister P, Allah senin cezanı. Ya çok hasar veriyor ya. Şimdi Lou'ya dalma gibi planlarım var. Allah belanı Moe, sen ne ara onluk oldun? mister P sen de bir git ya. Onluk Moe var burada, bana dalıyor ya. Dırrrr, şibili dop dop. Allah cezanı. Yürü git ya. Abi. Abi ciddi misin abi? Hayır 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 hayır. Arkadaşlar Metehan'ı kaybettik. Bulanlar lütfen yorumlara yazsın diyecekken canımı çok azalttı. Ulti kullanmaya gerek kalmadı. İki savaşçı. Hesaplaşma. Ya çok korkuyorum. Abi neredesin? Abi internet ya. Evet arkadaşlar, internet sorunumuz var şu an. Ölme ihtimalimiz de var. Arkadaşlar bu arada bir on dakikalık video olacak. Ya Allah rızası için internet olmaz. İnternet, internet, internet Allah rızası için bak. Allah'ın rızasını veriyorum ki lütfen ya. Abi beni yukarı çıkarttı. Ah öldüm, öldüm. Al kırdın, kırdın.
Anne.
Biz doğum yapacağız.
Evet arkadaşlar geldik ve yine internet çıkmıyor. Abi neyin kafasını yaşıyorsun sen? T P Link ya. Abi beni elli kupaya geri mi düşürmeye çalışıyorsun sen? Ya şurada ne güzel iki yüz kupa olmuşuz ya. Allah rızası için yürü git. Allah'ını seviyorsan. Allah'ını seviyorsan yürü git. Allah'ını seviyorsan bak. Allah'ını seviyorsan ya. Allah'ını seviyorsan abim Allah'ını. Senin ben internet ya. Evet arkadaşlar. İnternet sorunu çözdük. Şimdi hedefimiz Brock. Abi ya. Benden yük çalmak nedir? Bak bu nasıl bir yani. Abi. Abi Rikocuk. Ricochet. Ricochet. Rızha. Ay. Turşuhan. Rızık zamanı oğlum. Gel bakayım. Geldim anne. Ne oluyor lan? Ya arkadaşlar kendime gelmem gerekiyor. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi Crow'u öldürsem ne gülerim. Arkadaşlar merhaba. Çok çok ama çok ama çok gıcık. Ay gel buraya. Turşuhan rızık zamanı oğlum. Gel bakayım oğlum gel. Turşuhan rızık zamanı oğlum gel, rızık zamanı Turşuhan. Turşuhan gel dedim sana. Turşuhan. Turşuhan. Rızık zamanı oğlum. Sen gelmezsen ben gelirim oğlum. Turşuhan rızık zamanı oğlum. Abi yeter ya. Ben geliyorum onlar beni öldürüyor arkadaşlar. Bu ne ya? Ya arkadaşlar inşallah kazanırım artık bunu da. Ne oluyor bana? Ben böyle bir kötüleştim mi ya? Var ya ben Fang'de de öyleyim. Fang'de bir ara iyiydim. Sonra çok kötü oldum. Bak Fang'im elli kupa benim. Benim Fang'im yüz kupa bulamaz. Asla. İyi oynamıyorum çünkü. Moe'yi de bin dokuz yüze aldık ya Draco'dan vazgeçip. Abi yapma bunu be. Aa, ama ne yapayım ben şimdi, sana ne diyeyim? Sana ne diyeyim bir söyle bana. Sana ne diyeyim? Arkadaşlar ben bu arada oynadığım maçın sonunu gösteriyorum ve iki yüz kupa olup geliyorum lobiye. Arkadaşlar sonunu göstermeyi unutmuşum ama iki yüz kupa olduk. elli kupayı kastık. Şimdi Star hediyesini açıyoruz. Bismillah, bismillah, bismillah. Çöp. Çöp çıktı arkadaşlar. Çöp. Her zamanki gibi çöp. Mega kutular geri gelsin. Mega kutular geri gelsin. bin dört yüz ya şunu açmak istiyorum ya. Hmm, Ya anladık anladık. üç yüz altmış elmas da tamamla. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonu bu kadar olsun. Bye bye.